Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Dünkü analiz videosunun üzerine yeni gelişmeler yaşandı. Bununla birlikte de son derece agresif, özellikle altcoin tarafında bayağı likidasyonların patladığı, epey bir insanın, özellikle kısa vadeden bahsediyorum, elendiği ilginç bir fiyat hareketiyle karşı karşıyayız. Hepsini analiz edeceğiz, yorumlayacağız. Her şeyden de önemlisi bunun piyasa için önümüzdeki süreçlerde ne anlama geldiğini birlikte konuşacağız. Dün en son videoda analiz paylaştıktan sonra Trump'ın bir tehdidi vardı. Hani daha yüksek bir tarife oranıyla Çin'i tehdit ediyordu. Yine dünkü videonun içerisinde şunu söylemiştim ben. Bu bir tehdit. Bunun bir de yaptırımı olursa eğer, bir aksiyon alınırsa Trump tarafından ya da ABD tarafından bir dalga daha sert bir hareket gelebilir diye konuştuk. %100'lük ek bir tarife ile ilgili gündem oluştu. Bu gündemle birlikte de Nasdaq -2'deyken -4, yani neredeyse 2 katlık bir fark gözetebiliriz burada. 2 katlık bir aşağı hareket. Bitcoin'de ise 116.000 bölgeleri test edilmesini beklerken 100.000'e kadar, 101.000'deki destek bölgesine kadar derin bir mum. Tabii bu bir iğne olarak kaldı. 101.000'den hızlı bir tepkiyle tekrar şu an 112'ye kendini toparladı. Tüm bu olay arkadaşlar kriptoda şu anda 6 milyar dolarlık bir likidasyona sebebiyet verdi. Hatta bu haber başlıkları normal şartlarda işte Yahoo Finance gibi ya da başka büyük Wall Street Journal'da bunlardan birisi. Genellikle böyle geleneksel kuruluşlarda çok fazla kripto haberi çıkmaz. Çünkü asılsız oluyor genellikle haberler. Burada o kadar büyük bir likidasyon söz konusu ki burada bile haberler kısmında yer bulmuş durumda ana sayfada. 6 milyar dolarlık bir likidasyon. Likidasyon ne anlama geliyor? Biliyorsunuz kısa vadede ben de bir pozisyon almıştım. 120 bin bantlarından ve sizlerle paylaştım bunu. 120 binin altını da 118.500'e denk gelecek şekilde bir stop koydum. Tabii dün zaten bu stop çalıştı. Hani piyasadan işlemden çıkmış oldum. Sizlerle de bunu paylaştık. Eğer bu stop koyulmamışsa, oradaki kısa vade pozisyon kaldıraçla birlikte kendi haline bırakılmışsa arkadaşlar, bir likidasyon, bir tasfiye edilme bölgesi oluyor. Bu likidasyon bölgesine çarptığında da tüm pozisyonlarınız otomatik olarak kapatılıp hesabınızdaki tüm para buharlaşmış oluyor açıkçası. Burada da likidasyonla ilgili buradaki 6 milyarlık sayı da bunu temsil ediyor. Yani stop bırakmayanlar, stop olmayanlar pozisyonları 2x'te bile taşısa, bakın bu çok fazla bana yorumlar kısmında gelen sorulardan bir tanesiydi. Altcoin'lerde özellikle geliyor. Hani 2x'te kaldıraç açsam ne olur hocam? Hani %50 düşmezler herhalde gibi bir ön yargıya kapılabiliyor insan. Dün gördünüz %50'ler, %70'ler gelen iğnelerle birlikte %80-90'larda düşenler oldu. Tabii orada kalmadı, hani çabucak bir tepki aldı ama oradaki tüm pozisyonlar kapanmış oldu arkadaşlar.
Kısa vadede tüm arkadaşlara geçmiş olsun diyorum. Eğer stop olduysanız sıkıntı yoktur. Piyasanın kendini toparlaması için tabii ki biraz süre ihtiyacı var. Ama stop koymamış lig olmuş arkadaşlara da geçmiş olsun diyorum. Burada 108.5'tan pozisyondan çıktım ben. Otomatik olarak stop çalıştı. Ethereum'da da yine stop çalıştı. Onun sonrasında ise tekrardan pozisyon almayacağım. Çünkü belirsiz bir ortam olduğunu söylemiştim. Tabii bu kadar derin bir hareketi öngörmem imkansız ama bu tehditin bir de aksiyona dönüştüğü takdirde düşüş sürecinin devam edebileceğiyle ilgili endişelerim vardı. Dünkü videoda da bunları paylaştım sizlerle. Şimdi gelin teknik bölgede Bitcoin nerede duruyor şu anda, birazcık buna bakalım. Öncelikle iğnemiz geldi işte 101 bin civarlarına, tamam konuştuk, likidasyonlar 6 milyar dolar değerinde temizlendi. Şu anda 111-112 arasındaki alt destekte duruyor. Normal şartlarda tabii ki burası bir destek bölgesi. Biz yavaş insek de bu bantlarda duracaktı zaten fiyatlanma. Normal şartlarda 116 binden bir bounce, bir tepki alacakken biz 116 bin çok hızlı bir şekilde geçilmiş oldu. Yani olmamız gereken desteğin bir alt desteğine inmiş durumdayız. 101 binlerde, 104-106 binlerde, yani şuradaki bantta ya da buradaki bantta olmamızdan daha iyi arkadaşlar. Yani en azından kötünün iyisi, ehvenişer bu diyebiliriz. Çünkü gerçekten bu katastrofik ortamda 101-104 arasında da fiyat hareketi durabilirdi. Şimdilik 112 bin bantlarında bounce'u alıyor gibi gözüküyor. Dikkat etmemiz gerekiyor yine şu, çünkü böyle problemli süreçlerden sonra piyasa kolay kolay toparlayamıyor kısa vadede. Biraz zamanı bırakmak gerekiyor ya da pozitif bazı gelişmeler yaşanması gerekiyor. Bu büyük bir silkeleme hareketi de tabii ki olabilir. Trump bir işin içinde olduğunda tabii ki manipülasyonlar, tabii ki burada insider trading dediğimiz masanın altından işlemlerin yürütüldüğü bir süreç de söz konusu olabilir. Biliyorsunuz siz de zaten bu konuları. Dolayısıyla bu büyük bir silkeleme hareketi ise bu Trump'ın tehditleri ya da Trump'ın aksiyonları tatlıya bağlanır Çin'le birlikte, tekrar düştüğümüz yerden çıkarız. Biz bunu nerede gördük? İşte 70 binlerde bu süreci yaşamıştık. Biz 113, özür diliyorum, 109.5'larda bir tepe bölgesi yapmıştık. 75 bine kadar çökmüştü piyasa Trump'ın tarife tehditleriyle birlikte. Sonra o süreç tatlıya bağlanınca yeni bir tepe, piyasa tekrar yukarı çıktı. Şu anda da yine sıkıntılı bir dönemin içerisine girdik. Bu tarifenin tekrar gündeme gelmesiyle aslında bayağı bir insanı da buradaki konular şaşırtmıştır diye düşünüyorum. Çünkü hani tarifelere biz biraz duyarsızlaştık. Eskisi kadar haberler etkilemiyor diye düşünürken tabii tepede gelmesi haberin, özellikle Nasdaq'ın çok agresif reaksiyon vermesi bayağı bir etkili oldu burada gelen tarifenin aslında etki göstermesine.
Burada bir diğer konuşmak istediğim nokta tabii burada trend kısa vadede momentum negatif, trend kaybedildi. Bunları değinmeye herhalde gerek yoktur. Şu anda Bitcoin'in en azından ilk durak bölgesindeyiz. Bu durak bölgesi kaybedilirse aşağı yönlü 106.000 104.000 arasında bir destek bandımız var. Onun da altında aslında en kritik desteğimiz bizim 101 bantlarında oluşan destek ya da buradaki en büyük majör yükselen trendimiz arkadaşlar. O trendde yaklaşık olarak şu anda 95-100 arasındaki bölgelerden geçiyor. Buradaki trend nereden geliyor? Ağustos 2024'ten başlıyor. Bir sonraki dibi Trump'ın ilk tarife sonrasında çıkan dibi Nisan 2025'teki dip bölgesi. Şu anda bir sonraki dip bölgesi oluşursa 95-96 bantları, eğer bu düşüş süreci devam edecekse, bu tarife konusu Çin-Amerika arasındaki gerginlik tatlıya bağlanmayacaksa aslında gidilen bölge orası olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Moraller kötüdür tabii hepinizde. Moralleriniz nasıl, bir bunu sormak istiyorum. Çünkü hani tam piyasa yavaş yavaş oturmaya başlarken Ethereum eski tepesini test ediyor. Diğer altcoin'lere de para girecekmiş. AVAX'ta ciddi bir hareketlilik vardı. Zcash'te ciddi bir hareketlilik vardı. Yavaş yavaş diğer altcoin'lere de para girmeye başlarken çok agresif bir hareketle komple tersine döndü burada durum. Dolayısıyla da bayağı bir moral bozucu olduğunu kabul ediyorum. Sizlerin de görüşlerini, fikirlerini yorumlar kısmında merak ediyorum. Geçelim şimdi işin altcoin'lerine. Asıl olay altcoin'lerde koptu. Özellikle likidasyon anlamında. Çünkü Bitcoin tamam, Bitcoin'de de ciddi bir oran, yani %20'lik bir düşüş söz konusuydu iğne ile birlikte. Ama altcoin'lerde bu %70'lere, 80'lere, 90'lara çıktı. 3-4 yılın dip bölgelerini iğneyle de olsa görmüş oldular. Dominans endeksindeki büyük sıçramayı görüyorsunuz. Bunu size günlük periyotta göstermek istiyorum. Tabi burada hareketin hemen tepki alıp buradaki dirençten aşağı yönlü tekrardan gerilemesi en azından iyi arkadaşlar, yukarıda durmasından. Burada MA200 bölgesine farkındaysanız ciddi bir test oldu. Normal şartlarda böyle bir retest hareketi tabii ki yok. Bu normallerin dışında gelen büyük bir katastrofik haberle gelmiş bir olay. Normal şartlarda retest olayı buradaki gibi oluyor. Biz bu retestten sonra şu anda 60.5'un altında hareket ediyoruz. Bu yine önemli. Hani kötünün iyisi dediğim daha kötü senaryolar da aktif olabilirdi. Dedik dominans endeksi bir duraklamaya geçmiş durumda. Dominans ufak tefek sinyaller vermişti bize. Hani 59.30 bölgesinin yukarı yönlü kapanması, bu uyarıları da kanalda paylaşmıştım. Ama tabii ki bir anda bu kadar bir hareket öngörmüyorduk. Ama yine de dominansı kısa vadede altcoin'in aleyhine bir durum söz konusuydu. Oldukça dikkat etmemiz gerekiyor. Kısa vadede altcoin'lerde pozisyon alıp kapatıyorsak, spotta bekliyorsak zaten alıştınız. Bunları duymaya arkadaşlar, biraz daha bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şu anda özellikle spot tarafında altcoin'lerde en azından o iğnelerden hızlı bir toparlanma süreci olması biraz keyifleri yerine getirmiştir. Aksi takdirde çok daha katastrofik bir sürecin içerisinde olacaktık. Durumlar şimdilik bu şekilde. Sizlerin görüşlerini de merak ediyorum. Normalde bu videoyu tamamen altcoin'lere ayıracaktım ben. İkinci bir dalga hareket ben videoyu paylaştıktan sonra bu şekilde piyasaya düşmeseydi. Altcoin'leri hafta sonu muhtemelen piyasalar biraz durduktan sonra daha detaylı inceleyeceğiz. Hangisi nereye kadar düşmüş, nerede kalmış? Bunlar önemli konular çünkü bugün bazıları çok hızlı toparladı. Sizin de dikkatinizi çekmiştir. Bazıları ortalama hareket ediyor. Bazıları da neredeyse düştüğü bölgeden çok az toparlanabildi. Bunların hepsi bizim için bir sinyal, bizim için önemli bir değer taşıyor. Bunları da cumartesi ve pazar günü hafta sonu videolarda detaylıca inceleyeceğiz. Yorumlar kısmına bu tarz ilginç yapılarını gördüğünüz altcoin'leri bırakabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Yorumlar kısmında görüşlerinizi, fikirlerinizi merak ediyorum. Benimle paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.